Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik provokasyonların hedefini açıklayan Rus gazeteci Kornilov, Batı'nın seçim sürecine müdahale etmeye çalıştığını yazdı. Rus gazeteci, Batı, Erdoğan'ı devirmek istiyor dedi. Erdoğan'ın siyasetteki deneyimine vurgu yapan Kornilov, Erdoğan, ülkesinde hem darbe girişimi hem renkli devrimlerle defalarca karşı karşıya gelmiş ve her zaman bu meydan okumaların ustaca üstesinden gelmiş, çok deneyimli bir politikacı. Ayrıca Erdoğan, Türk karşıtı eylemleri, seçim öncesi kampanyalarında yetkin bir şekilde kullanmayı çoktan öğrendi ifadesinde bulundu. Batı'nın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı iktidardan uzaklaştırmaya çalıştığını kaydeden Rus gazeteci, kolektif Batı'nın ya kendisini iktidardan tamamen uzaklaştırılmasını ya da zayıflatılmasını sağlamak için her şeyi yapmaya çalışacağını çok iyi bilerek Erdoğan, öncelikle seçimleri kazanmalıdır. Türk Cumhurbaşkanı şu anda oy oranlarını yükseltmek ve aynı zamanda muhalefeti bertaraf etmek için aktif çaba sarf ediyor, diye yazdı. Batı medyasında yayınlanan haberlere dikkat çeken Rus yazar, Erdoğan'ın iktidarını sarsmak için ekonomik ve ideolojik sabotajlar ile isyanların desteklenebileceği belirtti. Rus gazeteci Kornilov, yazısına şöyle devam etti. The Washington Post'un Türk seçimlerinin iki bin yirmi üç yılında dünyada yapılacak en önemli seçimler olduğunu söylemesi tesadüf değil. Amerikan gazetesi şöyle yazdı, Batılı liderler, Erdoğan'ın gitmesini görmekten mutluluk duyar. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa, bilhassa Vladimir Putin ile ittifak kurarak Erdoğan'ın dünyadaki olaylara yıkıcı etkisi olmasa daha iyi hissedecekler. Madem ki bahisler bu kadar yüksek, Batı'dan Türkiye'de ciddi boyutlarda provokasyon yapılmasını bekleyebiliriz. Tabii ki kimse, Türkiye'nin stratejik bir dayanak noktası olarak çok önem teşkil eden NATO'dan çıkarılmasını ciddi ciddi konuşmayacaktır. Seçimlere müdahale etme, iktidarın otoritesini sarsma, ekonomik ve ideolojik sabotaj, isyanları desteklemek. Bunlar, Batı'nın resmi müttefikine karşı olsa bile, aşina olduğu hareketlerdir.